Emanet Fare. Yusuf adında gezgin bir zat, Zünnun-i Mısri Hazretlerinin ismi azamı bildiğini öğrenince Mısır'a gider. Huzuruna varınca önceleri iltifat görmedi ama sonra huzura kabul edildi ve Zünnun-i Mısri Hazretlerine tam bir sene hizmet etti. Bir gün ona, "Ey üstad, sana bir sene hizmet ettim. Artık hakkımı vermen gerekir. Senin ismi azamı bildiğini söylediler. Onu benden iyi emanet edeceğim bir başka kimse olmayacağını da bilirsin," dedi. Hazret sükût etti, ona cevap vermedi. 6 ay sonra bir tabağa konmuş ve bir mendile sarılmış bir şey çıkardı. Ona, "Fustat'ta bulunan falan dostumuzu bilirsin değil mi?" diye sorunca, "Evet efendim bilirim," dedi. Zünnun Hazretleri ona, "İşte bunu al ona götür," dedi. O da sarılı tabağı aldı, yola revan oldu. Zünnun-i Mısri gibi bir zat hediye gönderiyor. Acaba nedir, ne kadar kıymetlidir diye düşüne düşüne yola revan oldu. Merakını yenemeyerek tabağı açtı, içinden bir fare fırladı ve kaçıp kayboldu. Yusuf Efendi bu duruma kızarak Zünnun-i Mısri'nin yanına geldi. Zünnun-i Mısri ona, "Biz seni denedik efendi. Sana bir fare emanet ettik. Sen emanete sahip çıkamadın da hiç sana ismi azamı güvenip teslim edebilir miyim?" dedi.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.